Selam canlar, ben Sabri. Bu videomda size Büyülü Orman'daki büyülü yumurtaları ile bayram metinleri ile ilgili bilgi vereceğim. Bu yumurtayı kesebilmeniz için karakterinizde mümkün olan maksimum beceri savunmasına ihtiyacınız var. İçerisinden Polifemos, Dük, muhafız çıkıyor. Bunlara da şeytan ve ork işliyor. Bunun yanı sıra buz direnci 20 ya da 25 mümkün mertebe üzerinizde bulunması lazım. Sürekli savurduğu için karakteri burada zihinsel olmak daha avantajlı. Karakteriniz zihinsel ise çok daha rahat bunu kesersiniz. Ama zihinsel değilse, bedenselse benimki gibi bol bol savrulacaksınız. O yüzden kese kese, slotları kese kese hareket etmeniz lazım. Tabi yeterli becerisi olmasına sahip değilseniz sıkıntı çekersiniz burada ama yeterli bir becerisi olmasına sahipseniz o zaman sıkıntısız bir şekilde bunları kesersiniz. Bu şekilde slotlar çıktığı zaman, yani metnin yanından aldığı zaman sizi duvarın dibine geçeceksiniz, keseceksiniz. Neler kullandığımı da tek tek göstereceğim arkadaşlar burada. Bu kadar şeyi ben toplayamayacağım şimdi. Şamanı getirmedim yanıma, çok bir ihtiyacım yok açıkçası. Karakter dayanıyor çünkü. Dayanamasaydım getirdim tabii ki ama dayanabildiğim için getirmedim. İçeriği çok güzel, yani niye güzel? Buradaki çıkan şunlar mesela özellikle pet kasacaklar için aşırı avantajlı. Dediğim gibi bunlara ork işliyor biliyorsunuz. Kenara çektiğinizde eğer diğer muhafızlardan yoksa burada şimşek tılsımı da takabilirsiniz. Bunlara şimşek direnci işe yarıyor. Böyle hızlıca keseyim ben bunları. Karanlık sandığıdır vesairedir. Bunlar da bol bol tabii ki atıyor doğal olarak. Çünkü çok fazla boss atıyor. Mitril, ağır kemer, bunlardan yana hiç sıkıntı yaşamıyorsunuz. Tabii büyülü yumurtayı aşağıdaki haritalarda olduğu gibi nadiren atıyor. Şansımıza bu sefer attı. Ne kullandık peki burada kardeşim? Hemen onu da göstereyim. 12 güçlü 10 dereceli bir silah fişim var benim. Bunun yanında bir şeytan olsaydı çok çok işime yarardı. Paskalya'ya fazla hasar vermek için şeytanlığı ayrıyetten yapmadım. Benim için en önemli şey burada Paskalya'ya fazla vurmak. Tabii ki şeytan olursa bossları falan daha çabuk kesersiniz ama dayanma sorunuz varsa. HP absorbe, rüzgar ve şimşek bir arada gelmesi çok güzel olmuştu bu kostüme. Bunu kullanıyorum. Başlık olarak şeytan ve rüzgarlı HP üretimli bir kostüm başlığım var. Onu kullanıyorum. Kuşağımı zaten biliyorsunuz. Bunu da biliyorsunuz. Zehir kılıcımızı biliyorsunuz. Yine de göstereyim. Buz direnci 20 tılsımım var. Orklu, becerili kaskım var. Şimşekli HP absorbeli her zamanki gibi. SP ve HP absorbeli zırhım var. Canavar kemerim var. Beceri zırh takabilirsiniz burada. Ben dayanmakta problem yaşamadığım için Beceri zırh taşımıyorum yanımda. Hiçbir yerde de taşımıyorum. Becerili ayakkabımı takıyorum. Rüzgarlı bileziğimi takıyorum. Tabii ki HP absorbe ve delici önemli burada. Şeytan, sersem ve ork. Hepsi bir arada gelmesi büyük bir avantaj oldu. Oğuz kardeşime tekrar selam olsun burada. Tek değişimde bunu getirdi benim kalkanı. Bir tane değişim atayım dedi. Şansına geldi. Bunu da ben kendim getirmiştim zaten. Yine şeytan, ork bir arada. Yanında hayvan da var ekstradan. Ve metin taşlı kolyem. Bekçi tılsımının olması ayrıyetten bir avantaj. Neticede beceri savunması veriyor. Bunun yanı sıra Nogay da 10 beceri savunması veriyor. Petim zaten bildiğiniz pet. Simyamı değiştirmiştim biliyorsunuz. Kusursuz simyamızı taktık. Bunu daha önce görmeyenler için göstereyim. Geri kalanları item simya tanıtım videomdan izleyebilirsiniz. Zor bir metin değil ama o kadar kolay da değil. Kesimi hem keyifli hem biraz meşakkatli. Yani diğer aşağıda kestiğiniz metinlere benzemiyor ama içerik yönünden gerçekten çok güzel. Sağlam ipiydi, mitriliydi. Burada epey bir kasabiliyorsunuz bu event sayesinde. Onun yanı sıra büyülü yumurta da kasıyorsunuz aynı şekilde. Düşen itemlerden, karanlık sandıklarından ekstradan para da kasabiliyorsunuz. Yani bir nevi gelir kaynağı. Çok fazla kesen var bu sene. Eskiden bu kadar yoktu ama bu sene bayağı bir kalabalık oyuncu var. Ve tabii ki virüsün olması olsun, oyuncuların tatilde olması olsun, öğrencilerin daha doğrusu. Birçok sebebi var. Kalabalık ama sıkıntı değil. Yine de kesmek için arayıp bulabiliyorsunuz. Umarım faydası olmuştur arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yine şunu da belirteyim. Bu haritada da aynı şekilde 4 tane bu Paskalyalardan bulabiliyorsunuz. Ama ben nadiren 4 tane gördüm. Hep 3 tane görüyorum. Belki iptal de olmuş olabilir. Hiç 4 tane görmedim hatta, özür dilerim. Hep 3 tane gördüm. Dördüncüyü ya birisi kesiyor ya da ben göremiyorum. Bilmiyorum. Ya da belki de yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kafanıza takılan soruları yorumlara bekliyorum.